Daha
Fırında yemek mi yapıyorsun sen? Fırını bir aç bakalım, pişmiş mi? Pişmiş mi?
Pişmiş.
Ne pişirdin bize? Pizza mı yaptın?
Pizza yap.
Çok teşekkür ederim. Bakalım biraz. Teşekkür ederim.
Anne, pizza yaptım. Anne, pizza yaptım. Pizza yaptım. Hiç olmazsa. Anne, beni şunları koyuyor. Hemen biraz da düştü.
Bulaşıkları kim yıkayacak? Bulaşıkları da yıkar mısın?
He, yıkarım.
Ama. Bulaşıkları yıkayalım bir. Aa. Deterjan koydun mu? Yıkadıktan sonra yukarıdaki dolaba koy onları da. Evet, ters çevir, ters çevir, suyu aksın. Suları aşağı akması lazım. Hayır, kapları ters çevirerek koymalısın. Musluğu değil. Bak, kapları şöyle çevirerek koymalıyız ki suyu akmasın, değil mi? Ay, suyu altına aksın. Değil mi? Evet, başka ne yapıyoruz? Salata yapıyor musun? Salata.
Salata yapmıyorum.
Sevmiyor musun salatayı? Çok teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Afiyet olsun diyeceksin. Demedin ama.
Nasılsın?
Afiyet olsun. Teşekkür ederiz. Ne güzelmiş o sandalyede. Her renk var değil mi? Şimdi ne pişiriyorsun? Mercimek çorbası.
Sonra yıkadım sonra.
Bir pişir bakalım da yiyelim. Oldu mu?
Oldu.
Kaşıklarımız nerede?
Kaşıklarımız.
Kaşık yok. Aa. Ne olacak? Aa, elimizle yiyelim, ne yapalım? Olamaz. Yemeği döktü, bir daha doldur, pişir.